Arkadaşlar bugün muhteşem bir içerikle beraberiz. Yarışmamızın adı Bil ya da Islan. Yarışmamızı şu şekilde kısaca bir özetleyeyim. Koşu bandına biniyoruz. İki kişiyiz. Yanımda bugün bana yardımcı olacak arkadaşım Baran var. Baran, nasılsın abi?
Merhabalar. İyi, süperim. Bugün Kaan'a sorular soracağım. Bilemeyeceğin sorular ya da yüzde elli şansı olan sorular. Ve bugün Kaan'ı suya düşüreceğiz. Öyle.
sekiz tane sorumuz var koşu bandında. Her soruyu bilemediğimizde bir eğim artacak ve aynı zamanda bir de hızı arttıracağız. Yarışmamızda her kişi dört dakika yapacak. dört dakika boyunca dayanan yarışmayı kazanacak. Ama bence kesinlikle kazanamayacaksın.
Bence sen kaybedeceksin.
Seni, seni bugün düşüreceğim.
Sen çünkü yok, bir şey olmayacak. Ya da sen bilsen bile ben seni düşüreceğim.
Uzun zamandır benden eğlence dolu bir video istiyordunuz arkadaşlar. Sürekli spor videoları çektiğim için arada bir eğlenceli, havuzlu bir video ve ekiple bir şekilde çekebileceğimiz oyun videoları istiyordunuz. Aynı zamanda bugün yine yanımızda Fatih olacak. Fatih de bizimle çekim yapacak. Bilmeyenler için söyleyeyim, Fatih bizim drone'umuzun ismi. Lafı daha fazla uzatmadan efsane oyunumuza geçelim. Arkadaşlar yarışmamıza başlıyoruz. Şimdi ilk başlangıç hızımız beş, eğimimiz de iki.
Her yanlış cevapta hızı sekize yükselteceğiz. Sonra ona, on ikiye, on dörde, on altıya şeklinde ikişer artarak devam edeceğiz. En sonunda amacımız Kaan'ı düşürmek tabii ki. Herkesin istediği bu, biliyorum zaten. Benim de isteğim bu. Düşüreceğiz ya kesin. Özellikle bir tane sürpriz sorum var. O sürpriz soruyu herkes sonuna kadar izlesin videoyu. Sürpriz soruyu duymak önemli. En komiği de o.
Bu yarışı ben kazanacağım. Sizler için. O zaman gelsin sorular.
Göreceğiz. Evet, ilk soru geliyor abi, hazır mısın?
Evet abi, hazırım.
Isındın mı? Isındın.
Isındım.
Tamam. Dünyanın yüzde kaçı sağlaktır? Şıkları söylüyorum.
Dünyanın
yüzde seksen dokuz mu? yüzde yetmiş dört mü?
bence yüzde yetmiş dört, yüzde elliye yakınsa.
Diyorsun, yanlış cevap biliyorsun.
Nasıl yanlış abi?
Yanlış cevap abi. yüzde seksen dokuzu dünyanın yüzde seksen dokuzu sağlaktır. Bunu öğrenmiş olduk hep beraber. Şimdi hızımızı sekiz yapıyoruz.
Oğlum daha ilk sorudan da hızlandık.
Eğimimizi de dört yapıyoruz arkadaşlar. Kaan şu an zorlamaya başladı.
Daha dur ilk sorudan.
Evet, ikinci soru geliyor abi, hazır mısın?
Çabuk sor çabuk.
İstanbul'un nüfusu kaç ülkeninkinden fazladır? A şıkkı yüz on beş mi?
Ee,
B şıkkı yüz otuz bir ülkeden fazla mıdır?
yüz on beş.
Diyorsun, yanlış cevap diyorsun.
Aa!
Hızımızı on yaptık.
Oğlum dur. Dur.
Eğim altı, hız on şu ana kadar. Kaan zorlanıyor.
Oğlum daha dur ikinci soru.
Çabuk, üçüncü soru geliyor. Salyangozların kaç burnu vardır?
İki.
İki diyor. Şıkları söylemedim. Üç mü dört mü?
Dört.
Doğru cevap. Tamam.
Yes.
Şu an sakin. Güzel. Dördüncü soru geliyor. Her gün ortalama kaç kişi doğuyor? Çabuk.
Neydi? Bir daha söyle.
Her gün ortalama kaç kişi doğuyor? iki yüz bin mi, üç yüz elli bin mi?
üç yüz elli bin.
Yanlış cevap tabii ki. Çok
Allah.
Allah.
on iki.
Oğlum.
yirmi altı.
Sen soruyu sor.
WhatsApp'ın logosunda kaç tane renk vardır? iki mi üç mü?
İki.
Doğru cevap bir şey yok. Devam et.
Oh.
Bitcoin hangi yıl çıktı? Kriptocular.
iki bin dokuz çabuk.
Doğru cevap. Doğru cevap.
Aa!
Kardeşim benden beş yaş büyükse ve babam kardeşimden yirmi altı yaş büyükse babam aslen nerelidir?
Babama sen mi?
Gelibolu mu Keşan mı?
Gelin bana.
Doğru cevap. Atmadı. Peki en zor, en klas soru geliyor. Sizin evde kaç tane kapı var? on beş mi on altı mı?
Bizim evde mi?
Evet. Bu evde kaç tane kapı var? on beş mi on altı mı?
O on beş on beş on beş.
Çabuk. Doğru cevap. Kimse bilmiyor bu sorunun cevabını abi. on dört. Sayamadık. Onun için uğraştık.
Allah.
Kız on dört kadar zorlanıyor.
Allah.
Düşecek misin? Düşecek misin? Hadi Kaan.
Hadi çabuk sor soruyu.
Düşecek mi? Sorular bitti, sorular yok.
Sorun bitti. Kazandım oğlum o zaman.
Allah.
Allah.
O zaman.
Arkadaşlar. Kız Allah. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Evet abi, ben düşüreceğimin sözünü vermiştim. Düşürdüm, kazandık. Bu kadar basit.
Abi hile var ya, hile var, sayılmaz mı? Sayılmaz. Şimdi Baran'dayız, şimdi Baran'dayız.
Herkes mutlu oldu, onu biliyorum.
Arkadaşlar şimdi Baran'la birlikteyiz. Baran'ı düşüreceğim. Hadi bakalım Baran.
Düşmeyeceğiz. Kesinlikle düşmeyeceğimi düşünüyorum. Sonra ama ben bileceğim sorulur ya senin gibi.
İntikam. İntikam çok soğuk yenen bir yemektir kardeşim. Yalnız şurada dört yapmışsın, onu beş yapıyoruz.
O dört, dört iyi kanka.
Hatta pardon altı, altı.
dört iyi, dört iyi. Vallahi bak ciddi ciddiyle iyi oğlum ya.
altı ile başlıyoruz.
İyi tamam, baştan koşmayalım ama ya.
Yok yok altı.
Dur.
Evet. İlk soru için hazır mısın?
Hazırım. Yolla.
Bir insan ortalama hayatının kaç ayını kırmızı ışıktan yeşil ışığa geçmesini bekleyerek geçirir?
Kırmızı ışıktan yeşil ışığa geçmesini bekleyerek. Işıklar ne?
A bir, B altı ay.
Bir ay ve altı ay. Ben bir ay diyorum. Bir ay.
Evet.
Yanlış. Oğlum altı ay nasıl?
Evet.
İmkansız bu arada.
İkinci soruya geliyorum.
Altı ay.
Türkiye'de insanların yüzde kaçı kapıdan gelen kim o sesine ben diye cevap verir?
Tamam yolla. Yolla.
A yüzde seksen altı, B yüzde kırk dokuz.
Çok ilginç bir soru ya. Dur.
Bilemeyeceksin abi bunu. Kesinlikle bilemeyeceksin.
Ya umarım seksen altı değildir ya. kırk dokuz olsun.
kırk dokuz mu?
kırk dokuz.
Evet, bilemedin kardeşim.
Nasıl yani? Ciddi misin? seksen altı ben mi diyor kapıya?
Şimdi üçüncü sorudayız.
Demesi. Oğlum hızlandı çok bu ya.
Zürafalar günde kaç saat uyur?
Dur.
A on dört saat, B bir saat.
Zürafalar. Zürafalar günde kaç? on bir mi dedi? on, on dört mi bir mi?
on dört mü bir mi?
Bence on dört saat uyurlar. Herkes sen mi?
<laughs>
Herkes ben mi değil abi ya. Düşeceğiz. on iki oldu.
İnsan yaşamındaki bir milyarıncı saniye kaç yaşına denk gelir?
Bir dakika bilmem lazım, bilmem lazım.
A yirmi iki, B otuz bir.
bir milyarıncı saniye. bir milyarıncı saniye mi?
bir milyarıncı saniye hadi.
Dur, hesaplayacağım bunu, bekle.
Hadi, hadi hesapla.
Gönder abi oradan.
Hesaplasana hesaplasana. Aa! Düşeceğim dur.
Kaç. Kaç. Kaç kaç.
Bir daha şıkları söyle. Şıkları söyle dur.
Soru nerede lan?
Kafamı karıştı dur.
Soru. He.
Kafam karıştı.
A yirmi iki B otuz bir.
otuz bir diyorum, bunu bileceğim. otuz bir diyorum, bunu bileceğim.
It's just what I do when I'm out, so try not to
Çekim molası verdik küçük.
when I'm in this town.
Hadi lan koşsana oğlum. Koş lan.
Oğlum dur bekle. Şimdi nasıl tekrar uyum sağlayacağım buraya?
Fatih ile ilgili bir teknik sorunumuz oldu arkadaşlar.
Teknik arıza.
Fatih'in şarjı bitti maalesef, dayanamadı bize.
Ben
Evet, şimdi tekrardan sorularımıza devam ediyoruz.
cevabı ne? otuz bir miydi cevabı?
İnsan yaşamındaki bir milyarıncı saniye kaç yaşına denk gelir?
Yok mu bir ipucu falan ya?
A yirmi iki B otuz bir. Hadi artık şuna cevap ver.
yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki.
yirmi iki mi?
Doğru cevap.
Yanlış.
Yapma. Dur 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 bekle, <laughs> çıkarayım.
Kaçtayız oğlum biz? on dört. Lan sen bunu yavaşa mı aldın lan?
Hayır oğlum.
Evet tamam.
Arkadaşlar iyice hızlandı.
Şunu da yirmi sekiz yapalım hadi, fazladan girsin.
Bu çıkmıyor. Ne diyorsun oğlum? Tekrar sayıyorum oğlum. Düşeceğim. bir üç beş dört bir üç.
bir bir üç beş bir üç beş dört bir üç.
beş dört bir üç. Bas çabuk. Hadi.
Tamam. Dünya popülasyonunun yüzde kaçı kuzey karı...
Bize.
Barcelona, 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 Barcelona.
Dünya popülasyonunun yüzde kaçı kuzey yarımkürede yaşar?
Hızlı konuş.
A yüzde doksan, B yüzde altmış.
altmış.
<laughs> on altı.
Yanlış mı? Düşeceğim.
Asya kıtasında kaç ülke vardır?
Oğlum. yirmi beş.
A yirmi altı, B elli iki.
yirmi altı.
Lan daha ne yapayım sana oğlum?
Aa!
Allah çarpsın yedim. Bana iyi misin kanka?
İyiyim iyiyim. Elimi koymasam ölüyordum ha. Evet arkadaşlar, bu bugünkü challenge'ımız az kalsın ölüyordum.
Kardeşim çok fena düştü. Arkadaşlar umarım bir şey yoktur.
Kanka anlamadım ama.
Telefonun cebinde mi? Telefonun cebinde mi? Evet beyler gitti. Bitti.
Evet.
yirmi milyar gitti.
İşte arkadaşlar az kalsın ölüyordum başım gitti. Arkadaşımı öldürüyordum.
Harbi tam orada bırakacağım ben de var ya fotoğrafı tam orası. Yani adam iki saniyeyle falan kurtuldu arkadaşlar.
Harbiden.
Arkadaşlar eğer bu gibi videoların devamını istiyorsanız ve video hoşunuza gittiyse videoya like atmayı unutmayın.
Hak etti.
Muhteşem içeriklerle beraber yine sizinle olacağız. Eğer yorumlarda bu video serisini beğendiğinizi söylerseniz ekiple beraber bu şekilde havuzlu dışarıda olan videolarımız devam edecek. Bu arada Baran'ın Instagram'ını da şuradan bir yere, herhangi bir yere bırakıyorum.
Videomuzu sevdiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Daha süper muhteşem içerikler gelecek. Bekliyoruz.
Abone olun.
Geliyor.
Abone olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya. Hayır. Telefonum yok.
Bu amca da.
Çek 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 çek. Çekiyorum.
Adamın telefonu yok. Lan telefonu nasıl?
Bomba videolar için like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun.